Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emme ba'd. yedi yüz otuz birinci sorudayız. Zaman, mekan ve niteliklerle kayıtlanmış mukayyet adaklarda bu kayıtlar bağlayıcı mıdır? Herhangi bir şart ve zamana bağlanmayan mutlak adaklar adama anından itibaren gerekli hale gelir ve ilk fırsatta yerine getirilmesi uygun olur. Bir şarta bağlanan adakların da o şartın gerçekleşmesi halinde yerine getirmesi gerekir. Şu işim olursa üç gün oruç tutacağım gibi bir şarta bağlanan adak şart gerçekleşmeden yerine getirilirse geçersizdir. Yapılan ibadet nafile sayılır. Şart gerçekleştikten sonra yeniden eda edilmelidir. Yerine getirilmesi şarta değil de gelecek bir zamana bağlanan adaklar zaman kaydına itibar edilmeksizin önceden de yerine getirilebilir. Zira vakti gelmese de adak zimmette vacip olarak sabit olduğu için önceden yapılması, vakti gelince yapılması yerine geçer. İmam Muhammed ile Şafii ve Hanbeli mezheplerine göre ise sadaka gibi mali ibadetlerde bu hüküm doğru olmakla birlikte namaz, oruç gibi bedeni ibadetler konusunda zaman şartına bağlanmış olan adak vakti gelmeden yerine getirilmekle zimmetten düşmez. Çünkü bu tür ibadetlerin belli bir vakti tahsisi mümkündür. Dolayısıyla vakit kaydı bağlayıcı olur. Vakit belirlenmeyen adaklarda ise kişi bu adağını dilediği zaman yerine getirebilir. Yerine getirmeden ölürse sorumlu olur. Kişi ne zaman öleceğini bilmediğinden bu adağını ilk fırsatta gerçekleştirmelidir. Adak bir tür ibadet olduğundan ve ibadetlerde de ihtiyat esas olduğundan vakte bağlı adaklarda vakte riayet edilmesi daha uygun olur. Adaklarda mekan şartı bağlayıcı değildir. Bir yerle kayıtlanarak yapılan adak başka bir yerde de yerine getirilebilir. Zira adaktan maksat Allah'a yaklaşma isteğidir. Mekanın ise herhangi bir işin ibadet olup olmamasında bir etkisi yoktur. Bazı İslam alimleri ise ibadetlerin çeşitlerine göre farklı görüşler ortaya koymuşlardır. Bu konudaki görüşler değerlendirildiğinde sadakalarda mekanla ilgili belirlemelere, namazda ise sadece Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi ve Mescid-i Aksa'nın belirlenmesine riayet edilmesi daha ihtiyatlı olur. Bunun dışındaki yer belirlemeleri ise bağlayıcı değildir. Adanan şey kendi cinsiyle yerine getirilmelidir. Mesela şu kadar nafile namaz kılayım diye adakta bulunan bir kimse bunun yerine o sayıda oruç tutsa adağını yerine getirmiş olmaz. Ancak adağı bir ibadetin halefi bulunur da kişi o ibadeti yapmaktan aciz olursa o ibadetin halefini onun yerine geçecek başka bir ibadet yerine getirir. Mesela oruç tutmaya adayan yaşlı biri bunu yapamazsa fidye öder. Sadaka vermeye adayan kimse ise adadığı şeyin kıymetini ödese adak yerine gelmiş olur. Mesela elbise yahut bir hayvan tasadduk etmeyi adayan kimse bunların kendisini ya da kıymetini verebilir.
Sadaka türünden adaklarda sadakanın ciheti verileceği kimse ile verilecek paranın tayin edilmiş olması bağlayıcı değildir. Elimdeki şu parayı şu kimseye vereceğim diye adakta bulunan kimse aynı miktardaki başka parayı başka bir fakire verse adak yerine gelmiş olur.